Buna da bir güncelleme gelmesi lazım gençler. Tierney.
Bak Red Marka bir gel, her şey harika. üç yüz Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi PES iki bin yirmi iki kapışmanın ilk bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldin abi.
Kardeşim kapışma ligi değil, hazırlık. Hazırlık ligi.
Hazır mısın? Arkadaşlar hazırlık ligine böyle bomba gibi başlıyoruz.
Ben hazırım da sen hazır mısın?
Aksaray'a geldim sizin için, vallahi o kadar yol geldim. Bu video rekor beni kaç beğeni?
Gençler, yeni sezonun açılışı için, efsane ikilerinin kapışmaları için otuz bin like.
Bin beğeni, otuz bin beğeni bekliyoruz. Ümit abinin kanalını da çekiyoruz. Onu da izleyebilirsin. Can dostum selam ver. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar kadrolar bu şekilde, sol taraf benim, sağ taraf Ümit abinin. Gözümüz biraz uzak biliyorsunuz ki bu oyuna, fakat alışacak zamanla biraz mobile uygun yapmışlar tasarım falan. Canlı yayınımızı izleyebilirsiniz. Şimdi maça başlayalım mı baba?
Gençler iki maç yapacağız çünkü maçlar beş dakika.
Aynen.
Ee, birinci maçın skorunu yazacağız facecam'in altına.
Demo oyundayız. Aynen. Scoreboard'da hemen editörümüz o skorun devamı olarak yazacak. İkinci maç da öyle yazacak.
Ve iki maç günün kazananına iki bin MyClub parası alıyor kaybeden. Yani top açılımlarına hazırlık.
Minecraft çıktığı zaman ama. Evet ya arkadaşlar, Minecraft parasına çok ihtiyacım var var ya.
Hepsini toplayacağım. Hepsini toplayacağım.
Sen göreceksin abi. Kadroları da gördüğümüze göre.
Ve deplasmanda olan daha kötü takım alıyor. Herkes kendi videosunda iyi takım alıyor ev sahibi olduğu için.
<gasps> Ne alaka?
Benim takım çok kötü.
E ya tamam. <laughs> Tamam hadi maça geçelim. Ve Ankara Allianz Arena'dayız
Wherever you are, I do hope you can join me in
Bağırma oğlum.
arkadaşlar.
Evinde misin?
Bunu Aksaray'da çok yapmak istedim.
Bağırma.
Evimdeyim.
Absolutely ideal for a game of football. The scenes here really are something.
Allah Allah. Nasıl bir komşun var senin?
Beautiful picture under the floodlights, and the decibel levels are
Bu arada grafikler uçmuyor mu?
Ben anlamadım <laughs> yani, mükemmel adamlar yapmış.
rising. Super stadium for a super club, truly one of the iconic buildings
Arkadaşlar PES iki bin yirmi ikiye gözümüz alışmak zorunda bu arada. Ben F F geçemem.
Ne alaka ya öyle
in
X'e bassana abi.
saçmalık. Onu diyenler kapışma ligine katılmasın.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bassın gitsin.
Korkuyorsanız gelmeyin baba.
Aynen aga.
Buradan Tantuni Spor'a sesleniyorum.
O değil de Mervan'ın YouTube kanalı çalınır. Kapışma ligine.
<laughs>
Ara.
Lige gelmeyecek mi şimdi?
Aradığında ne dedim biliyor musun? Allah'tan kapışma ligi başlamadan çalınmış.
<laughs> Arkadaşlar Skoy United'da darbe olmuş.
Gençler yorumlarda herkes bir geçmiş olsun yazsın.
Oyuncu adını açar mısın? Ve Ronaldo ile maça başlıyoruz sayın seyirciler.
Haydi bakalım.
İlk maça biz başladık. Pogba. Arkadaşlar defans yapmak çok zor artık bu oyunda.
Oo. Aynen.
Ümit abi benim X-Press yapmıyor.
Artı bak. Bakalım defansta ne yapacağız.
Is offering an apologetic
Ya Pogba.
Hadi Odegaard oğlum.
gesture of sorts. Ah, he made it look a bit predictable.
Akın beyler. Gördüm şurayı.
Ben de o. Wan-Bissaka. Wan-Bissaka'dan verdik orada Sancho.
Allah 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 Allah.
Sancho. Sancho.
Yetişemiyorum la.
Sancho. Ortaya gönder Ronaldo burada.
Oh.
Olmadı.
Adamım ölüyordu az daha.
Wan-Bissaka. Verdi Sancho'ya. Sancho.
Bak görüyor musun nasıl zor savunma yapıyor.
Ama en yukarı attım ben. Yukarı doğru gönder. Ya Rashford'dan Ronaldo'ya doğru.
Oha.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Vursana.
Aa,
Olacak canım neydi?
Muslera. Anneciğim.
Ya ne alaka, biz heyecanlandık ki.
Leno.
İptal etmek istiyorum ya.
Allah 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 Allah.
Helal. Ronaldo. Rona. Aa, plaseler demek ki artık arka arkaya Mbappe bug'ı gitmiş.
Sırtın dönük.
Ben hep öyle atıyorum sana.
Mbappe yüzlüktü. Bunlar normal oyuncular. My Club sanma şu an.
Sakın bir daha Ronaldo'ya normal deme.
Tamam kardeşim. Sana bir tane uzaktan gol atayım mı?
Fred yürü. Sen.
Çok tatlı bir tane.
Ümidi mi?
Evet bak geliyor.
Tamam. Aynen abi.
Oy!
Kalecimizi gördük bu arada, De Gea'ymış arkadaşlar. Dakika otuz üçte De Gea olduğunu öğrendik. Çok güzel bir pas Wan-Bissaka'ya.
Oha.
Tutamaz ki.
Yetişemez.
Çok iyi Wan-Bissaka.
Yetişti.
Rashford. Oh my god.
Anneciğim.
İngilizceniz nasıl?
What are you doing ya?
O zaman sana bir tane patlatalım mı?
Arkadaşlar PlayStation beş kolunda neredeyse ilk defa oynuyorum da.
Simitçi neden bıraktın oğlum topu?
Uf! Ya ben öğrendim ha.
Öğrendin öğrendin, fena oynamıyorsun.
Koş Rashford.
Belki üçüncü olursun bu sezon.
Komik de.
Sese gel alırsın ya.
Sese gel.
Easy noob.
Diğerine kanalı çaldım. Tam birinci benim ya. Sancho!
Oo.
Çok şanslısın, atak yapamıyorsun. Çok şanslısın.
Oo. Arsenal'den oyuncu olabilir mi acaba? <laughs> Verdim bana Arsenal.
Ya bana var ya Arsenal sanki bana burada şu an off spor, tamam mı? Arsenal'a laf atıyorsun ya.
Off Spor daha güçlü. Off Spor, Off Spor fan kulübü çağırabilir miyiz?
<laughs> Vallahi onlar bizi yer abi, dövebilirler yani.
Hadi oğlum. Selamünaleyküm.
Seviyorlar off'u. Çok güzel pas Ronaldo'ya.
İndirin oğlum.
Cristiano Ronaldo. Ronaldo.
Oha!
Ne oldu lan?
Direğe çarptı lan. Vur lan Pepe.
Magure.
Simitçi <laughs> oyna oğlum. Vur lan Parti.
Varane.
Seninkiler şurayı gördüm şimdi. Simitçi. Çok güzel top.
Ba
Hocam faul.
Aa, vurdum.
Hocam faulümü ver.
Vurdum. Vurdum. Vurduktan sonra hocam hocam.
Faulümü vermiş. Faulümü vermiş.
Ya hocam bu da faul, bana vuruyor burada, şiddet var ya. Vur kullanamazsın.
İlk frikik golünü atayım mı?
Faul bana vurdun.
Niye?
Benim.
İlk frikik golünü istiyorsan atacağım bak, başlık çıkacak.
Tamam sen kaleciyle atar mısın?
Kaleci de daha dur, daha ilk de ilk frikiğim ya.
Tamam hadi hadi hadi, hadi sevin hadi. Hadi.
Kim on yedi metre? Odegaard. Odegaard hayatında frikik golü atmış mıdır?
Odegaard atmıştır da Ümidi hiç atmadı. Attı.
Güzel vurdum sanki.
Evet güzel. Ya sen bu oyunu bilmiyorsun ya. Ya Ümit abi öğreteyim mi gerçekten? Ben bugün burada kalacağım arkadaşlar. Ümit abiye beş saat boyunca pes dersi vereceğim. Söz.
O zaman hazır mısın? Pepe!
Hay penaltı deme. Ya ben orada topa kaymıştım. Ya ben topa kaymıştım orada. Lütfen. Lütfen.
Bakalım. Bak Simitçi'nin kalbini kırmışsın orada. Bu arada frikik de olabilir.
Evet inşallah.
Ama
Ya işte yine Ümidi'den ilk gol buna yakışır işte.
kalecim nerede?
Ümidi'nin ilk golü böyle olmak zorunda.
kırk dokuz vuruyor Leno. Bunu da yemezsin. Bu arada görüyor musun vururken? Alo bakma ekrana.
Ha, vurunca söyle.
<laughs> Tamam. Vurdum.
Ortaya tabii ki de.
Leno! Leno!
Ya ilk golü bunu bana neden kaleciyle attın ki?
iki bin My Club parası bu arada. Videoları hafife alma.
Ya ben var senin hayatında mı beleş? Ya bu adam neden full beleş abi sen anlamadım, ne oluyor ya? iki bin yirmi ikide de başladın ya.
Bak şampiyonluk kupamı öper misin?
Başladık başladık yine.
Dur ya, ben kupamı istiyorum. Öp bakalım. yirmi üç Nisan bugün, yirmi üç Nisan. <laughs> yirmi üç Nisan Emrecan'a kutlu olsun. Oha. Aha. Bruno gel lan buraya. Al lan şunu. Kıracağım ayağını ki. Yok artık. Nasıl, ne hissediyorsun?
Ya ben buradan bir dahaki sene diğer kupayı alma sözü veriyorum kesinlikle. yüzde yüz söz veriyorum.
Nah sana kupa. Ben sana kupayı verir miyim la?
Eğer senden mesela B M W alacağın söz verdin bana bu arada.
Tabi tabi.
İnanmıyorum.
Halin ortada her şey. Her şey ortada.
Vereceğim beş yüz milyar. beş yüz milyar vereceğim mi?
Her şey. Her şey ortada.
Tamam. Hala sözünde duracağım diyorsun ya. Hala inanıyorum.
Tabii ki sen beni hayatta yenemezsin.
Yaklaştıktan sonra izleyiciye ne diyeceksin abi? Mahcup olmayacak mısın? Yalancı diyecekler sana. Almadıktan sonra bana arabayı.
Ben sana seksen puan fark atacağım ki.
Tamam.
Bak bunun gibi mesela. Böyle.
Böyle mi?
Bu çocuk kim ya?
Wan-Bissaka. Verdi o da Bruno Fernandes.
İndireceğim onu.
Bruno Fernandes. Aşağı faul. Dengem daldı.
Hiçbir şey yok. Bilmiyorum ben.
Aha. Verdi la.
Ne oluyor lan? Hocam ya!
Oha! <laughs> Verdi mi? Bana gittik galiba.
Bir de Ronaldo var.
Sen bekle.
Bruno var.
Sen bekle bekle.
Bence Bruno'yla vur.
Bu ne la?
Bruno güzel vurur.
İlk free kick golü bak. İlk free kick.
Başlık golü geliyor mu? Çok doldurdun. O kadar doldurulur mu oradan?
Malım ben. Ya belki ben malım abi, sorgulama beni.
Kalenin önü.
Maç, arkadaşlar bir dahaki maç bir sıfır böyle biterse bir sıfır mesela Ümit abi önde başlayacak.
Aa! Tamam. Hadi Obame. İkinci golümü atayım da biraz fark.
De Gea Leno'ya doğru gönder oğlum.
Gel gel.
Bitirme hocam.
Hocam bitirme.
Bekle.
Hocam bitirme.
Bitirme lan hoca lan, bitirme seni lan.
Direkt devam.
Hele hele. İlk yarı bitti bu arada. Niye seviniyor bu?
Baş şey şimdi şeyin altına yaz. Maçı tekrarla diyoruz.
Aynen.
bir sıfır öndeyim. Hadi bakalım bir sıfır öndeyim. Bir tane daha atayım mı?
Sen bana artık bir tane
Bak istersen Aubameyang'la bir tane golüm var. Ama istersen.
İstiyorum.
Şu an hazırlık turnuva hazırlıktayız ya. Çok da...
Tamam istiyorum. Bana Aubameyang'da gol atar mısın? Ya.
Ulan. Lan.
İşte bu!
Golü niye izletmiyor?
Golü niye izletmedin?
Sevinç yapmadın ya.
Nasıl yapacaktım ki?
Start'a bastın.
Start'a basmadım. Sen bastın, çok suçlusun ben şu an.
Hayır vallahi basmadım. Ben biliyorum golleri izlerim. Aga nasıl attı be.
Ne oldu? <laughs> Arkadaşlar şu an durum bir bir, bir sıfır olduğuna bakmayın. Nasıl attım ben de bilmiyorum. Defans yapmak çok şey. Çalım atmak, defans yapmak tamamen şeyler değişmiş. Oyunu çözmeye çalışıyoruz. Geçmiş olsun.
Verdi pasını şimdi. Pepe. Pepe çok iyisin oğlum. Bas topun üzerine Pepe. Çek topu Pepe. Oyna içeriye. Sakaris.
İşte bu De Gea. Pepe.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Uzat.
O.
Ümidi golü olmadı be.
Bir gol değil, bir de beleş gol diyecektin herhalde ona. O. Cristiano Ronaldo White var karşısında, yukarıda da Black var.
Kıracağım ayağını.
Gel.
İçeri girdin ama. Oha.
Hmm. Gel ne olur gel. Gel gel.
Alamıyorum ya. <laughs>
Oy! <laughs> O çalımı yedim bu arada.
Ya artık çalım oluyor işte.
Çok mutluyum.
Sevineceğine ağlıyorsun.
Çok mutlu oluyorum işte.
Kaleci aslanım benim.
Ya mükemmel pas ve mükemmel gol.
Aslanım benim.
Ya. Çıkar. Parti Tirni.
Buna da bir güncelleme gelmesi lazım gençler. Tierney.
Bak bu marka bir gel, her şey harika.
Çok güzel Saka.
Offside taktiği. Offside yaptırdım.
Sen de oyna.
Vallahi bilerek yaptım. <laughs> Yemin ederim bilerek yaptım. İzleyelim. Bak. Ya ben gerçekten bu sene şampiyon olacağım.
Çok iyi. Gördüm reis seni. Aa! Hocam orada faul var. Evet evet çok güzel.
Tamam ağlama, faul verdim.
Ama işte adamım yok vuracak.
Ver.
Ya yürü git. Kendi kalene kendin golünü mü atacaksın?
Niye? Evet.
Bir yürü git ya.
Atamıyorsan ver, atan birisi atsın bari.
Kim vuruyor?
Uzaktan oynarken kullanılan adam.
Bu Ode bu Odegaard ne ayakla?
yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz ne baba ya?
Kaleciyle vur bari de en azından.
Yok yok atacağız.
Ya Ümit abi inanıyorsun ya hala atmaya.
Bu arada çok güzel vurdum.
He. De ya.
O neydi la?
Anam o niye öyle fazla gitti lan?
Hocam kornerimi alabilir miyim? Ya hocam!
Aha işte bu. Ve ikinci yarıya başlıyoruz arkadaşlar. Genel olarak bu arada şey bir bir tekrardan hep hatırlatıyorum onu.
Allah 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 Allah. Oğlum yazıyor zaten. Arkadaşlar işte bizim My Club'daki rüya takımdaki oyuncularımız yok ya.
İşte sen anca rüya takımıyla şampiyon olursun.
Yine yapacağım.
Rüya takımını ben de yapacağım bu sefer.
Yine yapacağım. elli bin lira basacağım.
Tamam ben de Tamam ben bu yüz elli bin lira basacağım.
Ben iki yüz bin.
Araba almayacağım bu sonunda, satarım arabayı, çıkarım karımı.
Aa! Burnum kanıyor. Hadi Obama yürü.
Adamsın Wan Bissaka. Magure.
Oy! Araya iyi giriyorsun ha.
Abi çözdük ya.
Rashford, Rashford, Rashford. Artist misin Rashford?
Ya Rashford yapa yapa bunu mu yap?
Geçmedi. Gördüm. Şurayı da gördüm. Hop. Vur reis.
Kamera biraz geç gidiyor topa doğru.
Allah. Selamünaleyküm.
Çok güzel pas.
Gel lan buraya, kıracağım ayağını.
Rashford. Tamam bilek yavaşladı ki penaltı alayım diye.
İyi de niye
Canım istedi. Niyesi yok. Tamamen canım istedi ve ben penaltı almak istedim.
ben içi ben içeriye yetiştiremedim.
Açıklama yapmana gerek yok. Ben bilerek penaltı aldım. Gözünü kapa, arkanı dönsen. Vurdum. İşte bu bebeğim. Kaleciyle gol atma challenge.
Şuna bakmam gerekiyor ya da tamam kendi yapıyor. Bak yine atladı geri zekalı ya.
Ben yuvarlığa basıyorum atlıyor abi.
Benim videomda sakın öyle bir şey yapma.
<laughs> Ya Ümit abi yeniliyorsun. Utanmıyor musun? Ha? Azıcık mesela şu an kendi takımım yok diye. Arkadaşlar ben zaten her zaman diyorum Ümit abiyle eşit takımlarımız olsun. Ümit abi beni asla yenemez eşit bir oyunda.
E ben eşit takım yaptım. Süper Lig takım. Oğlum ben kalede Neymar'la yendim lan seni. Öp kupamı ve sus.
Hakkında mı?
Sizin o.
O bu arada Aksaray'da yıllar sonra ilk defa kazanacağım.
Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Vur oğlum ve gol! Lasso!
Şu an iki iki.
Al o zaman. Oo!
Hiçbir şey yok bu arada.
Ayıp lan, Ronaldo artık oynamayın.
Hiçbir şey yok. Roberto Carlos'la ben oradan vurursun.
Premier Lig. İzle o zaman.
Aa! İkinci sarıdan Allah'tan süre az.
<laughs>
Wow, güzel gitti ama.
Ayarladık baba. Sen bir rahat kesene. Gidiyor Fred Çakmaktaş. Verdi şimdi Luke Shaw. Luke Shaw. Lan topu al salak. Verdi.
Kaleci.
Ya sen ne salak bir oyuncusun ya.
Sen de oyna oğlum. Aha. Ne yapmaya? Rashford'la seksen beşli.
Ya yeniliyorsun abi sen bir oyuncu.
Yenilmiyorum şu an berabere.
Nasıl berabere?
Ben ilk maçı kazandım.
Evet.
Gördüm. Hadi oğlum sen hepsinden üç kat.
Hayır, berabere harbiden.
Allah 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 Allah. Hop. Hop. Oo. Bu arada ben kazanmış sayılıyorum biliyorsun değil mi?
Neden?
Deplasmandayım.
Ya böyle bir şey yok.
Aha. Lan bırakma lan. Bırakma lan.
<laughs> Hala bırakıyor. Maguire. Oyna Ronaldo. İndir Ronaldo. Çok iyi. Son atak bizim.
Hocam bitti.
Bitmedi hoca. İşte bu. Sancho. Jadon Sancho. En arkaya gönderdi. Geçmedi. Vur oğlum Luke Shaw. Mal mısın? Tam pas. Ya ben ne salak bir insan. Ben gidiyorum, oynamayacağım ama.
Ve bitiyor. Ne olacak şimdi?
Altın gol. Arkadaşlar altın gole.
O zaman ağız burun girişiyoruz haydi beyler. Aha. Aha. Hadi hemen bir altın gol. Ben bütün takımı öne çektim.
Hocam.
O golü atacağım.
Arkadaşlar bu arada atan kazanıyor. Varane.
Atacağım ki.
Ha.
Vallahi attın attın kardeş. Aha. Oyna oğlum. Hop hop. Vur oğlum. Ya tokatlamıyor bile ağzını burnunu kırdığımın.
Sen kötü oynuyorsun abi.
Ne? Ya ben bir tane atayım, bu iş burada bitsin yeter ya.
Ha.
Nasıl uzatmalar gitti onu da anlamadım. Şimdi pasımızı verdik. Saka mısın reis? Saka reis. Saka reis bıraktı ve yürü evine. Hadi. Yallah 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 yallah. Kardeşim nasıl başlarsa öyle gidermiş.
Arkadaşlar Aksaray'da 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 yedi tane daha pes çekeceğiz. Onları da izleyebilirsiniz. Merak etmeyin. Zaten öyle fazla farklı yenemedim şu an. Geçmiş olsun. Geçirenler sağ olsun.
Daha kutluyoruz
Neyi?
galibiyet golünü.
Yani normal bir goldü.
Ama kaybettin.
Her zamanki gibi. Bay bay.